Dostumsa cebinden anlarım. Temel'le İdris çocukluk arkadaşıymış. Yıllardır her şeyi paylaşırlarmış. Her yere beraber gitmişler. Bir gün Temel hastaneye düşmüş. İdris hemen ziyarete gitmiş. Temel yatakta halsizce yatarken İdris onun ceketini sandalyede görmüş. Ceket cebinden bir parça çikolata gözüküyormuş. İdris düşünmüş. Temel benim en yakın dostum. Olsa olsa bu çikolatayı benim için bırakmıştır. Almış çikolatayı yemiş. Ertesi gün Temel uyanmış, bakmış ceketinin cebinde çikolata yok. Dönmüş hemşireye, "Hemşire hanım, kim geldi ziyarete?" "İdris Bey geldi Temel Bey." Temel başını sallar. "Ha, anladım. En yakın dostum o benim." Hemşire duygulanmış. "Gerçekten çok sadık biri, değil mi?" Temel iç çeker. "Yok be, cebimde fare olsa onu da yerdi."